Merhaba arkadaşlar, gecenin sorusuyla sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle beraber bir trigonometri sorusu çözmeye çalışacağız. Umarım faydalı bir soru olacaktır. Vakit kaybetmeden hemen sorumuza geçelim isterseniz. Sorumuz şöyle ifade ediliyor. Birim çemberin birinci bölgesindeki bir AXY noktası veriliyor diyor. Buna göre x artı y eşittir kök 2 çarpı kosinüs 34 derece eşitliğini sağlayan alfa değeri aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş arkadaşlar. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Bakın birim çember vermişti. Şuradaki açının da pozitif yönlü açısının alfa olduğunu söylemiş. Bu çember üzerinde aldığımız herhangi bir nokta için şurasının kosinüs ekseni olduğunu, şuranın da sinüs ekseni olduğunu zaten biz biliyoruz. O zaman birincisi kosinüsü, ikincisi sinüsünü ifade edecek. Yani x dediğimiz ifade buradan kosinüs alfaya eşit iken ikinci dediğimiz ifadeden ne olmuş oldu? Sin alfaya eşit olmuş olacak. O zaman x gördüğümüz yere kosinüs alfa, y gördüğümüz yere de sin alfa yazarsak buradan kosinüs alfa artı sin alfa ifadesinin biz buradan kök 2 çarpı kosinüs 34'e eşit olduğunu göreceğiz. Şimdi burada yapacağımız işlem arkadaşlar, her iki tarafın karesini alacağız. Her iki tarafın şöyle karesini aldığımız zaman buradan şunu görüyoruz. Birincinin karesinden kosinüs kare alfa artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 çarpı kosinüs alfa çarpı sin alfa artı ikincinin karesinden de sin kare alfa gelmiş oldu. Sağ taraftaki ifade de kök 2'nin karesinden dolayı 2 geldi çarpı kosinüs kare 34 olmuş oldu. Şimdi hatırlarsanız birim çember üzerindeki herhangi bir noktanın orijine olan uzaklığı bir birim olacaktı. Şuradan yazarsak veya buradan da görebilirsiniz direkt. Şuranın kosinüs alfa, buranın da sin alfa olduğunu biliyoruz. Pisagor'u yazdığınız zaman kosinüs kare alfa artı sin kare alfa ifadesinin buradan neye eşit olduğunu bileceğiz. 1. Yani şuradaki ifade toplamda neye eşit olmuş oldu? 1. Yani ben buraya 1 artı 2 çarpı kosinüs alfa çarpı sin alfa ifadesini yazmış oldum. O da eşittir 2 çarpı kosinüs kare 34 geldi. Şimdi bir de şunu bilmemiz lazım. Sin 2 alfa dediğimiz ifadede hatırlarsanız 2 çarpı sin alfa çarpı kosinüs alfa olduğunu zaten biliyorduk. Bunu da bir hatırlamış olduk. O zaman şunu gördüğüm yere de ben 1 artı sinüs 2 alfa yazarsam eşitliği sağlamış olacağım. O da eşittir 2 çarpı kosinüs kare 34 gelmiş oldu. Şimdi biri diğer tarafa atalım isterseniz. Buradan sin 2 alfa demiş olduğumuz ifade 2 çarpı kosinüs kare 34 eksi 1 geldi. Bir de biz şunu bir hatırlayalım. Kosinüs 2 alfanın açılımlarını yapalım. Birinci açılımında kosinüs kare alfa eksi sin kare alfa olacağını. Yine şuradan sin kareyi diğer tarafa atarsak kosinüs karenin 1 eksi 1 eksi sin kare alfa olduğunu, o zaman burada kosinüs kare alfa gördüğümüz yere 1 eksi sin kare alfa yazarsak bu açılımın 1 eksi 2 sin kare alfa olduğunu görürüz. Yine aynı şekilde ben buradan sin kare alfayı çekersem kosinüs kare alfayı diğer tarafa attım. O zaman sin kare alfa 1 eksi kosinüs kare alfa. Götürüp yerine yazarsam bu durumda da 2 çarpı kosinüs kare alfa eksi 1 açılımını görmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi o zaman burada işimize yarayacak olan ifade şuraya dikkat ederseniz 2 kosinüs kare 34 eksi 1 geldi. Bu da şuradaki ifadenin eşiti. O zaman biz bunu gördüğümüz yere ne yazacağız? Kosinüs 2 alfa. Alfa demiş olduğumuz ifade dikkat ederseniz burada 34'tü. O zaman alfa yerine koyarsak 2 çarpı 34'ten sin 2 alfa ifadesi buradan neye eşit oldu? Kosinüs 2 çarpı 34 ne yapar? Kosinüs 68 eşit oldu. Bir de hemen şunu bir hatırlayalım arkadaşlar. X ile y'nin toplamı 90 derece olsun. O zaman birbirini 90'a tamamlayan açılar için sinüs ve kosinüs değerleri ne olacaktı? Birbirine eşitti. Yine sin y'nin kosinüs x'e eşit olduğunu bilmemiz lazım. O zaman kosinüs 68'i 90 dereceye, 68'i 90 dereceye tamamlayan açımız buradan ne gelir? 22 derece. O zaman kosinüs 68 dediğimiz ifade de buradan sinüs 22'ye eşit oldu. Yani sin 2 alfa eşittir sin 22 ise direkt buradan şu eşitliği yazabiliriz artık. 2 alfa eşittir 22 olacaksa alfanın ne olduğunu göreceğiz. 11. Şıklarda dar açı olduğundan dolayı direkt böyle bir işlem yaptık. Sonucumuzda ne gelmiş oldu? Bursa gelmiş oldu. Umarım faydalı bir soru olmuştur. En azından buradan yarım açıda birkaç ifadeyi de bir tekrar etmiş olduk arkadaşlar. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Hayırlı geceler olsun.